Arkadaşlar bir gün, bir gün ben anneanneme gelmiştim. Bir gün birinci gün yaptık, ikinci gün yaptık, bugün de üçüncü gün pikniğe geldik. Gördüğünüz gibi burada park var. Bir de insanlarımız var. Atı bekliyor. Atı sağ bekliyor. Ve, ve şu anda atı gidiyor.
Arkadaşlar şu an Zümra atlara binecek.
Oradaki insanlarımız evet, evet böyle atlar
Burası bir at çiftliği. Bakın burada böyle atlar var. Burada da atların kaldığı yerler var.
Ga.
Bakın bir tanesi geliyor hatta.
Ga, ga, ga.
Zümra ilerlesene biraz atlara. Korkma, bir şey yapmazlar. Oraya, oraya, oraya yapmıyoruz.
Ga.
Evet arkadaşlar bakın insanlar burada böyle atlara biniyor. Şöyle geriden alalım.
Şimdi biraz, biraz size söyle.
Şimdi bu arkadaştan sonra sıra Zümra'da. Bakın burada köpek var. Küçük küçük küçükler. Hayır geliyor geliyor geliyor. Hayır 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 hayır. hayır. Zümra korktu arkadaşlar şu an köpekten. Evet köpek bize doğru yaklaşıyor. Hala yaklaşıyor. Zümra niye korktun? Niye korktun?
Korkuyorum çünkü köpeklerden alerjim var.
Evet. Şimdi köpekler burada. Burası bir at çiftliği arkadaşlar. Şimdi sıra Zümra'da. Evet arkadaşlar Zümra ata binecek. Gel bakalım Zümra. Geç. Basamaklara geç. Evet. Arkadaşlar burada basamaklar var. Bu basamaklar.
Evet, ben böyle çıkıyorsunuz.
Evet atlara buradan çıkılıyor.
Buraya çıktığınız zaman atları böyle biniyorsunuz. Ve bir de böyle ayak basamakları oluyor.
Evet.
Eğer ayak basamakları olmasaydı terliklerimiz ayakkabılarımız düşerdi.
Evet.
O yüzden burada biniyoruz.
Burası. Ben şuradan.
Baba.
Evet arkadaşlar şimdi Zümra bindi. Sıkı tutun tamam mı Zümra? Sakın kendini bırakma.
Görüşürüz.
Şöyle buraya bak. Pardon. Ay. Zümra. Buraya bak. Ne, ne hissediyorsun?
Sen çok heyecanlıyım.
Evet.
Ya biraz.
Ayaklarını sakın bırakma tamam mı?
Tamam.
Ellerini de oradan bırakma.
Tamam, korkmuyorsun değil mi? Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu an Zümra ata bindi. Evet arkadaşlar çok cesur bir kız bu. Evet. Hadi bakalım. Evet görüyorsunuz şu an Zümra ata biniyor. At kocaman arkadaşlar ve Zümra hiç korkmuyor. Çok cesur bir çok cesur bir çocuk bu Zümra ya. Bakın arkadaşlar. Ben şöyle tersten geleyim oradan da çekelim. Bakın şimdi Zümra gidiyor. Zümra sıkı tutun. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Zümra geliyor şimdi. Ben oradan çekeceğim. Arkadaşlar çok güzel. Bakın Zümra orada. Şöyle yakınlaştırıyor. Bakın. Arkadaşlar Zümra şu an yaklaşıyor ve hiç korkmadı. Zümra'ya bir cesaret rozeti atalım arkadaşlar. Bakın. Kendisi sürüyor Zümra. Abi de tutmuyor. Bakın bakın. Zümra kendisi geliyor. Abi de tutmuyor. Görüyorsunuz. Bakın cesur Zümra. Atı çok sevdi. Gördüğünüz gibi Zümra tek başına bindi. Bir fotoğraflarını çekeceğim. Zümra gel. Evet arkadaşlar, Zümra şu an ata bindi. Anlat bakalım. A- at bindiğinde neler hissettin?
Çok iyiydi. Her zaman buraya gelmeyi hayal ederdim.
Güzel miydi? Evet.
Aslında ben Sonic beyazını isterdim.
Evet, beyaz ata binemedi ama gel.
Eh, evet ama siyah da çok yumuşacıktı. İsmi Yıldız'mış.
Yıldız mıymış ismi? Hmm, çok güzel ismi varmış. Evet arkadaşlar.
Arkadaşım Burcu çok, biz onunla kardeşiz.
Evet.
Ama bazen dövüşüyoruz.
Olur öyle şeyler.
O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Hoşça kalın.